İmralı'da Abdullah Öcalan'la bütün detaylarının planlandığı sürecin ilmek ilmek örüldüğü ifade edilen bir görüşme süreci yürütülüyor. Bu sürecin bütün detaylarıyla planlandığını, sürecin ilmek ilmek örüldüğünü ifade eden kişi eski AK Parti milletvekili İhsan Aslan. İhsan Aslan birinci açılım sürecinin arkasındaki dirijanlardan birisidir. Ergenekon operasyonunda TSK'ya karşı yapılan önemli işlev üstlenmiş bir kişidir ve AK Parti içerisinde de Erdoğan'ın kendisini ihraç edemeyeceği kadar güçlü bir konuma sahiptir. Bu sürecin detaylarını bildiğinden, hatta sürecin parçası olduğundan eminiz. Şimdi onun açıklamalarından bir, iki, yine birinci açılım sürecinde önemli roller üstlenmiş, AK Parti'de önemli görevler yapan Hatay Milletvekili Hüseyin Yayman'ın açıklamalarından, sadece bunlardan yola çıkar isek bile bir açılım süreci Abdullah Öcalan'ın ve PKK'lıların affını kapsayan, anayasada değişikliklerin yapılmasını öngören yürümeye devam ediyor. Ancak Türk halkının Abdullah Öcalan'ın İmralı'dan çıkartılması, PKK'lılara af getirilmesi konusunda Cumhur İttifakı'nın politikalarına gösterdiği sert tepki üzerine hem Erdoğan hem Devlet Bahçeli halkın tepkisini yumuşatmaya yönelik, ya işte af yok, Öcalan İmralı'dan bile çıkmayacak, hiçbir şey değişmeyecek şeklinde açıklamalar yapıyorlar dünden beri ve yine Erdoğan'ın AKP, MYK üyelerine, Adalet Bakanı'na af olmadığına dair açıklamalar yapması talimatını verdiğini görüyoruz. O zaman Türk milletine izah etmeleri gereken şudur. Abdullah Öcalan aniden ve PKK terör örgütü aniden Başlarına bir taş mı düştü de 40 yıldan beri sürdürdükleri alçakça terör eylemlerini bitirme ve kendilerini lağvetme kararı verdiler. Emperyalizmin Türkiye'ye karşı kullandığı araçlar olduğunu bildiğimiz PKK, PYD, PJAK gibi yapılara arkasındaki emperyalist güçler aniden Türkiye'nin dostu mu oldular ki Abdullah Öcalan terör örgütüne silahları bırakın kendinizi lağvedin diyecek ve onlar da lağvedecekler. Hayır. Mesele sadece yükselen halk tepkisini yumuşatmaya yönelik açıklamalardır. Biz bunu birinci açılım döneminden de hatırlıyoruz. Recep Tayyip Erdoğan kamuoyu önüne çıkmış, önce Öcalan'la görüşülmediğini, böyle bir şeyin olmadığını, olmayacağını söylemiş. Daha sonra yine aynı Erdoğan çıkmış, demiştir ki ben talimat verdim ve görüşüldü. Yine 2015'te Erdoğan'ın yardımcıları, Başbakan yardımcıları, İçişleri Bakanı, Kamu Güvenliği Müsteşarı Dolmabahçe'de dönemin HDP heyetiyle, ki şimdiki İmralı heyetinden de onun içinde isimler var, Sırrı Süreyya Önder gibi, bir anlaşma çerçevesi oluşturmuşlar. Bunu fotoğraflarla kamuoyuna sunmuşlar ve aradan 10 gün geçtikten sonra kamuoyundan gelen tepkiler üzerine Erdoğan açıklama yapmış, ben böyle bir süreç tanımıyorum demiştir. Onun için biz bu filmi daha önce gördük. Zafer Partisi olarak Türk milletine kurulan tuzağın farkındayız. Abdullah Öcalan'la neler konuşulduğunun farkındayız. Abdullah Öcalan'ın son günlerde ya İmralı'da yeni bir yapılanma gerçekleştirilsin, ben burada özgür olayım diye bir ara geçiş dönemiyle kamuoyu hazırlandıktan sonra Ankara'da bir villaya taşınması sürecinin şekillendirildiğinin farkındayız. Ve sokaklar vatandır, meydanlar vatandır. Mehmetçik katillerine af yok diyerek bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Türk milletinin milli direncini meydanlara ve sokaklara taşımaya kararlıyız. Onun için Karaman'dan sonra ikinci mitingimizi 19 Ocak'ta Antalya'da gerçekleştireceğiz. Bütün vatansever vatandaşlarımızı da Antalya'da mitingimize davet ediyoruz.